Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni kıyafetlerimle katile karşı hayatta kalmaya çalışacağız. Daha doğrusu korkunç palyaçoya karşı hayatta kalmaya çalışacağız arkadaşlar. Yani oyun benim için basit. Hayatta kalma üzerine kurulmuşum abi çünkü ben. Oradan arkadan geldim, burada bekliyorum. Buradan çıkılması da imkansız gibi bir şey. Fenerimize tıkladığımızda yanıyor. Evet, şimdi şu yukarıdaki süre bittiğinde korkunç palyaço evimize gelecek. Yani buraya gelecek. Ve bizi yakalamaya çalışacak. Ben bu oyunu daha 2-3 tur oynadım. 2 tur oynadım hatta. Ama bu oyunu eskiden, çok eskiden izlediğim bir YouTuber olan Ahmet Aga'dan öğrenmiştim abi. Bakın katil palyaço böyle ışığıyla böyle olur diyecektim ki arkamdan geldi, bana sapladı. Abi onun orada olmaması gerekiyordu. Arkadaşlar bakın, siz de şahitsiniz. Buradan değil ışık, bakın ağacın oradan geliyor. Oha, adam yalnız pro. Oranın içindekileri bile buldu. Çiğ çiğ yedi valla. Helal olsun. Hile olduğundan şüphelendim. Yok abi, bu adam hile değil ya. Adam bütün gizli yerleri biliyor. Aga adam coşmuş. Gelin. Bilgisayar mı vardı orada? Kaptıya döndü. Bir an geri sarabileceğimi sandım. Oha, adam girecek her yeri biliyor. Abi ben bu adamdan şüpheliyim ha. Hile olabilir mi? Bak, nasıl zıpladı gördünüz değil mi? Oha! Bence adam yerlerini görüyor abi, hile. Bence hile abi, adam yerlerini görüyor. Hatta orada büyük ihtimal hile geç düşmüştür. O yüzden oraya tekrardan bulmuştur uçağı. Abi vallahi bilmiyorum ya, korktum. Bu şeyin adı neymiş bu arada? Clo. Lucas LT. Adamın parası 220, 52 tur kazanmış. Oyunun en prosu şu anda. Bunları bilmesi çok doğal. Ama yerlerini bilmesi biraz hile gibi geldi. Baksanıza sürekli zıplıyor abi. O kadar zıplama yok ki oyunda. Oha, haritanın dışına çıkıyor. Tamam, çıkamıyor. Neyse, onu izlemeyi bırakalım. Baksana adam mahvetti. Arkadaşlar yeni tipim nasıl olmuş, yeni kıyafetim. Ayakkabımın altında görünüyor. Yine kaç numara bakayım. Tamam, 49. Evet arkadaşlar, yeni böyle bir tip yapayım dedim. Aslında güzel oldu. Yani ben beğendim.
Oyunda kodlar var mı bilmiyorum. Arkadaşlar isterseniz yeni tur başlayana kadar ben bir gideyim. Hem kodları öğrenirim. Hem kodları öğreneyim o sırada. Hem de oyun başlasın arkadaşlar. O zaman oyun başladığında görüşürüz. Arkadaşlar oyunun gerçekten ama gerçekten çok fazla kodu var. Onları bulmam gerekiyor. O zaman yeni tur başlasın. Oyunda saklanalım arkadaşlar. O sırada kodlara bakarım arkadaşlar. Çocuğun tipi güzelmiş. Ben neden tipi diyorsam kıyafeti aslında. Abi şu gözlükten ne anlıyorsunuz gerçekten ya. Gerçekten şu yara bandı bile daha güzel duruyor. Bak mesela bu yüzü pek sevmedim. Ama şu çocuk bak bu silah şekil olmuş. Arkasında da bıçak. Aa, Lucas 993. Yani bu da gerçek insan gibi. Bunlar zaten çok şey. Arkadaşlar onları yapmak zaten çok basit. İsteseniz bir dakika yani. Bir dakika bile sürmez hatta belki. Ama basit. Evet, bu adam da basitmiş. Kardeş sen kimsin? Adam şekil yalnız ha. Oyun yapımcıları mı bunlar? Bir de bu tür katil oluyormuşum. Katil olma şansım %1,5. Evet, kesinlikle olabilirim. Yok ya, imkansız benim olmam. Hele ki %5 şansla mı? Ben olamam. Şuradan kodlara geleceğim. Burada bir kod kalmış. 24 yazdım. Bir şey verdi mi bu arada? Kaç param var abi?
This site is experiencing multiple Keter and Euclid level containment breaches. Full site lockdown initiated.
Yine mi aynı harita ya? Kaç param var? 0. Abi o kod bir şey vermedi o zaman ya, bir git. Önceki çocuk yakalarken ki gördüğüm haritalara gideceğim. Oo, kız güzel yer bulmuş yalnız ha. Ben buradan böyle buraya çıkarım abi. Buradan da ağacın tepesine abi. Oraya çıkmamdaki tek amaç buydu. Aa, elma oldum, hayırlı olsun. Ha tamam, düzeldim. Gerçi ağacın elma ağacı olduğunu da bilmiyoruz ama ne ağacı olduğunu da bilmiyoruz ama. Abi şuraya çıkabilir miyim acaba? Çıkamaz büyük ihtimal. Ben böyle tepeden izleyeceğim abi. Bakalım ölecek miyiz? Palyaço. Bak bence bunlar ölecek ha, ben diyeyim. Bunlar büyük ihtimal arkadaş baksanıza beraber saklanıyorlar. Ama palyaçonun buraya çıkması biraz zor, hatta ışığımı yakacağım, kaşınacağım abi. Şu kızlar olsun da görsün. Bakın aşağıdan ışık geliyor. Orada bir şey olduğunu belli ediyor.
Durduk yere bıçak sallama. Evet arkadaşlar, o zaman ben gidiyorum. Gördüğünüz gibi 3,5 dakikam var. O sürede oyunun kodlarını öğreneyim, bir de bir oyunun sesini kısayım abi, çok yüksek. Evet arkadaşlar, o zaman ben gidiyorum abi. Oyunun kodlarını bulup gelirim. Umarım, neyse boşverin. Görüşürüz. Oyun başladığında devam edelim. Arkadaşlar kodlar büyük ihtimal işe yaramıyor. Ama ben bu haritaya oy vermek istiyorum ya. Benim Ahmet Aga'nın izlediğim harita oydu galiba. Lütfen orası seçilsin abi ya. Spectre House. Yes. Galiba ora House ya. Aa, Victoria diye birisi oldu. Aynen. Bu harita o harita mı? Aynen öyle galiba. You are victim. Vallahi o harita arkadaşlar. Şuradan hatta tepeye falan çıkmıştı Ahmet Aga. Arkadaşlar bu arada Ahmet Aga'yı tavsiye ederim ama artık etmiyorum. Ha, buna basarak mı açık kapatayım? Gerçekten ben burada beklerim. İşte bir kapat kapıyı. Üst kata çıkacağım tabii ki de. Tabii ki de buradan balkona çıkacağım. Tabii ki de buradan şuradaki cama atlamaya çalışacağım. Ve tabii ki de atlayamayacağım. Abi şurada hemen bir üst kata. Yok abi, gerekirse shift lock kullanırım ama ben yine de oradan oraya atlarım abi. Abi oyun gerçekten nedense ürpertici geliyor ya. <laughs> Ağlamak istiyorum. Ben bir iki dakika şurada bekleyeceğim, saklanacağım. Evet arkadaşlar, nasılsınız? Hayat nasıl gidiyor? El feneriniz var mı? Açıyor musunuz böyle şey? Sesler yakından mı geliyor yoksa bana mı öyle geliyor? İki cevapta da geliyor. Neyse. Bu kötü espri. Gerçi bu espri değil. Abi ben bugün ne dediğimi neden bilmiyorum. Nedense bugün mü kafam karışık arkadaşlar. İşte bilmiyorum ya. Okuldan falan herhalde stres falan olabilir. Okul stres falan. Gördünüz değil mi palyaço? O palyaçonun arkasından bir adam koşuyor. Kanka biz palyaçoyu yakalamıyoruz. Palyaço bizi yakalıyor yalnız. Işık yapacağım. Bul beni palyaço. Kapının arkasına geçersin niye görmez. Çatıya çıkış mı? Çatıya iniş mi?
Abi palyaço hile TP Tool kullanıyor. Işınlanma yani arkadaşlar. Kendim hile açtım oradan biliyorum. Benim açtığım hilede de arkadaşlar en altta TP Tool tuşu var. Işınlanma arkadaşlar. İstediğiniz yere ışınlanabiliyorsunuz. Abi o zaman bu yerimizi de görebilir. Yok, göremez gerçi. O oyunda o yerde yer görme yoktu. Ya katilin ve şerifin yerini görüyorduk Murder Mystery'de de. Yalnız arkadaşlar siz de gördünüz. Adam gözümün önünde ışınlandı. Yukarı çıkarsa hemen aşağı atlayacağım. Abi tam üstünde geziyor şu an çatının. Her an yani buraya gelebilir. Çok kötü bir yaşıyorum. Dolaba girersem daha kendime güvenli. Burada bekleyeceğim. Kapıyı açarsa kapatırım. Burada mısınız? Vazgeçtim. Kaşındık galiba. Buraya istediğimi yazabiliyor muyum bu arada? Çalıyor mu yani? Yoksa robot mu isteyecek? Abi ne oldu? Bak adamın hile olduğunu görüyoruz. Space'te ilk mi açtım ben orayı? Abi oyun nasıl hileyse adam kasıyor. O bak havada uçuyor. Arkadaşlar bu adam kaşınmadı mı şimdi? Şimdi ben de hile açmaz mıyım? Yo, niye açayım? Videodayım. Neden hile açayım ki? <laughs> Evet, bir tur daha kazandık arkadaşlar burada. Lan no paylaço. No senin. Kazananları göstermeyecek misin oğlum? Evet arkadaşlar, hileyi açmaya çalıştım ama olmadı. Çok üzgünüm şu anda. O adamın yaptığı yerden sonra ben de istemiştim. Aga be. Aga. Oğlum sen palyaçosun, ben senden alışveriş yapmam. Jessica Kurka hiç görmüyor seni, oraya saklanmış. Ya beni düşürme. Ya oraya ilk ben çıktım. Senin yüzünden düştüm. Kız oraya tekte çıktı ya. Oraya çıkmak mı istiyorsunuz? Gelin gelin. Ben sizi çıkartayım bakın şimdi. Oraya çıkıyorsunuz. Çık. Aferin. Şimdi ben kafanıza basıp çıkıyorum. İşte bu kadar basit.
Gel kanka, kafana basayım ben şuradan. He, çok yüksek, bu tarafa gelmem lazım. Adamlar buraya çıkmaya uğraşıyor. Ne yazmış? Benim köpeğimin adı Jessica mı yazmış? Vallahi öyle yazmış. Kıza köpek demiş yani. O bir dur, ben senin kafana basacağım. Zıpla bakayım. Akvile ya. Abi ben olmak istiyorum. 3,5 şansım var. Tamam, ben burada saklanıyorum. Benim hayatta bulamıyorum. Bulabiliyorsa bulsun. Ama tabii ki de ne yapacağız? Kaçınacağız. Orada bekleyemem ben. İçim buna el vermez. Çiftliğe mi gitsem acaba? İlk defa mantıklı bir şey yok. Mantık bana hiç yakışmıyor. Mantıklı şeyler yapmak bu tarz oyunlarda bana hiç yakışmıyor. Neyse, üst kata çıkıp çatıda durayım. Az önce orada bir ünlem işareti çıktı sanki. Arkadaşlar sizi durdurabiliyorsunuz. Videoyu durdurun bakın. Ben durduramıyorum tabii. Nasıl durdurayım? Oyun durmuyor işte. Geri saramıyorum. Ah, kendimi aşağı attım. Kendimi öldürme suçundan 99 yıl hapis. Ben bugün buraya saklanıyorum. Görünmüyor. Benim çatıya çıkmam lazım. Ama nasıl çıkacağım ki? Aklıma bir şey geldi. Hayır. Tamam, o hareketi bir daha yapmam lazım işte. Buraya bastım. Buraya atladım. Bir dakika. Aklıma bir fikir geldi. İşte onu uçtan yaparsam olacaktı. Allah, paylaça geliyor. Hiç gitmedi ki zaten. Vallahi bulamayacak bu sefer. Burada beklerim gelsin. Geleceği varsa göreceği de vardır. Oha, adam duvar arkasından saklıyordu. Ben böyle bekleyeceğim. Şimdi alt kattan çıkacak.
Alt kattan çıkacağından şüpheliyim artık. Adam arka bahçeden çıktı. Kanka gelmesene peşimden. Ev buradan çıktıysa biz de buradan gireriz. Aa doğru ya, buralardı. Ve öbür ucunda şimdi aşağı iniyor. Hayır. Abi, abi geliyor. Hala çok teyze geliyor. İçeride. Saplayamadı ki, saplayamadı ki. Yalnız az daha saplıyordum. Kanka çık bakayım oradan. Yalnız çok heyecanlı dakikalar geçiriyoruz. Evet geliyor. Allah! Kaçamadım. Sapladı. Şu surata nasıl kıydınız? Neyse suratını gülüyor bu arada. Nasıl kıydınız? Ağlayacağım şimdi. Arkadaşlar şöyle bir bakıyorum da beni hala yakalayamaz. Dur aşağı atlayayım. Ama şuradaki kızları biçmiş abi resmen. Bu arada 2 kişi kazandık abi. Bu arada arkadaşlar birkaç kod buldum ama kodlarda işte 2019-2020 ile ilgili kodlar falan vardı. O yüzden pek emin olamadım. Birkaç kod deneyeceğim. Eğer bunlar olursa onlara da bakacağım. Bir dakika ya, bu çok yanlış yazdım. Clone H art. Bir şey vermedi abi. Arkadaşlar 5.5 olma şansım var. Olursam çok mutlu olacağım. Bakalım olacağım mı? Abi yine olamadım ya. Oynamıyorum.
Arkadaşlar o zaman bugünlük bu kadar olsun. Videoyu da çok uzattım. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar eğer bu oyuna 20'den fazla izlenme gelirse devam ederim arkadaşlar ve eminim ki palyaço olurum. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bir dakika olmadı. Şuraya bir çıkamadım. Umarım beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.
Begging, begging you, begging, begging you, begging, begging you.